Başörtüsü bir düşünce sorunu değildir. Bunları düşünerek çözümleyemezsiniz. Benim ömrüm böyle geçti. Yani Türkiye'de e, tabii ilk ben yazdım.
Başörtüsü Risalesi yazdınız siz.
Baş, ya ilk ve son belki de. Yani başörtü risalesi. Ve e, binlerce talebem oldu. Okuyamadılar. E, şimdi e, o zaman tabii e, dayak yiyorduk. Ve yani dokunmayın bacıma modundaydık ve meseleyi düş, bir düşünce konusu olarak ele alma imkanımız yoktu. Ki bu konuda en çok emek verenlerden biri olarak söylüyorum. Ee, o konuda yapılabilecek, iktidarın işini kolaylaştıracak her türlü yorum erdemsizlik olarak görünüyordu gözümüze. Doğru veya yanlış olması değil. Hakikaten doğru sözler söyleyebilirsiniz ama erdemsizliktir o. Çünkü güçlünün işine yarıyorsa, yani o zamanın ilahiyatçıları vardı, askerin desteklediği, televizyonlarda başımızın etini şişirirlerdi. E, hiç kimse ağzını açamazdı ki. Yani ancak e, karikatürize edilmek pahasına çıkarlardı. E, şimdi başka bir dönemi idrak ediyoruz. Bu sefer de yine karşı bir görüş söylesek, e, aynı şekilde Diyaneti kullanıyorlar. Bakın ben
Devlet göreve çağrılıyor. Herkes devleti karşı görüşe karşı göreve çağırıyor.
şimdi e, ben yirmi sekiz Şubat sürecinde tamamen e, politik nedenlerle bir eleştiri aldım. Birkaç eleştiri Yeni Şafak gazetesinde e, o dönemin Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz'ın Kur'an meali çıktı. Hemen tabii e, hükümete, şeye daha doğrusu o zaman derin devlet diyorlardı. E, de, derin devlete yakın medya hemen e, işte filan diye. E, hiç unutmam, meale de acilen ulaşmam lazım, bulamıyorum. E, rahmetli Aydın Menderes aramıştım. E, arkadaş oldukları için ondan rica etmiştim. E, meali görebilir miyim? Piyasaya verilmemiş. Birkaç holding on binlerce nüsha satın almış diye. E, geldi bana, neyse uzatmayayım. Ben de e, oturdum, geniş bir eleştiri aldım. O zaman şey dedim, Diyanet İşleri Başkanı Türkçe bile bilmiyor filan diye böyle bir...
Bayağı sertti, evet, hatırlıyorum.
Evet. O zaman, o zaman şeydik, e, biraz sertti e, uslubumuz. Şeydik, e, haklı olunca insan sertleşiyor. Sonra öğrendik haklı olmanın adamlık olmadığını. Yani o çok e, geç öğrenilen bir şeydir. Haklıysanız her haltı yiyebileceğinizi zannedersiniz. Oysa erdem haklıyken o hakkın gereğini yapmamaktır. Öldürme hakkınız var. Kardeşinizi öldürmüş. Kısas değil mi? Dini hukuk ne diyor?
Öldürürse öldüren öldürülür. Dişe diş, göze göz, dişe diş. Bağışlıyorum diyorsunuz. Bakın öldürme hakkınız var ama kullanmıyorsunuz. Bağışlıyorum. Erdem bu. Öldürme hakkım var, öldürür. Bugün şu anda siyaset bunu yapıyor. Yani iktidarın e, eleştiriyi en çok hak ettiği yer belki e, haklı olduğu konulardaki seçimleri. Haklıyım, canını okurum diyor. Ya güç, gücün bir terbiyesi vardır. Güç bağışlamakla birleşir.
Büyür.
Tabii şeyin, Lars von Trier'in Amerikan üçlemesinin de e, Dogville'i e, ve arkadan Manderley'i çektiğinde e, diyorlar ki Amerika'yı yerden yere vuruyorsun. Yani çok ağır eleştirmiyor musun? Doğru diyor, eleştiriyorum. Şundan çok basit bir nedeni var. Amerika şu anda dünyadaki en büyük güç. Ee, bu güce yakışan merhamettir. Ancak güç, büyük kudret merhametle dengelenir. Ya bunlarda hiç merhamet yok diyor. Yani e, bunu yaygınlaştırabilirim. Spinoza, insanın özü arzudur. Tanrı'nın özü kudrettir der. Kudreti neyle dengeleyeceksiniz? Yani düşünsenize kadir bir tanrı ama merhameti yok.
Af.
Merhametsiz bir kudret. Merhametsiz bir kudret ne olur? İşte Türkiye'de olanlar olur.